Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşte bulunan yaş problemleri test beş ile karşınızdayız. Toplamda on bir adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Ama destek verirseniz de mutlu olurum sanki. Geldik birinci soruya. Vermeseniz de canınız sağ olsun. İzlemeniz yeterli. Tüm dünyada iki bin yılı milenyum yılı olarak anılmış ve bu yılda doğan çocuklara milenyum çocuğu denilmiştir. Pınar, milenyum çocuğu olup annesinden yirmi dört yaş küçük olduğuna göre Pınar'ın annesinin doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Annesinden yirmi dört yaş küçükse Pınar iki bin yılında doğduğunda annesi yirmi dört yaşındaymış. O zaman ne yapacağız? iki binden hemen yirmi dördü çıkartacağız ki Pınar'ın doğum tarihini bulalım. altı, yedi, bin dokuz yüz yetmiş altı ilk sorumuzun cevabının C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Okuma anlama yorum sorusu. Geldik ikiye. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, on bir dizisinde ardışık iki terimin toplamı kendilerinden sonra gelen sayı eşittir ve bu diziye Fibonacci sayı dizisi denir. Yukarıda bir ailenin bazı bireyleri ve bu kişilere ait yaşlar yazılmıştır. Bu ailenin bireyleri şekildeki gibi dizildiğinde yaşları Fibonacci sayı dizisini oluşturuyor. Buna göre Ömer dede kaç yaşındadır demiş. Toplaya toplaya gideceğiz. Mesela bir, bir ya, iki bu ikisinin toplamı. üç, iki ile birin toplamı. beş, üç ile iki. Bundan sonra mesela şuradaki arkadaşın toplamı yirmi bir ile on üçün toplamından otuz dört gelecek. Bu on üç artı yirmi bir. Bu nenemizin toplamı diyelim. otuz dört ile yirmi birin toplamından elli beş. Dedemizin toplamı da elli beş ile otuz dördün toplamından seksen dokuz olacak. Nene dedik ama bu herhalde anne oldu burada. Şimdi Ömer dede kaç yaşında olmuş olacak? seksen dokuz. A seçeneği olduğunu da söyleyeceğiz cevabın. Gelelim üçe. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında henüz yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fethetmiştir. bin dört yüz seksen bir yılında ise vefat etmiştir. Buna göre Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında vefat etmiştir? Çok erken vefat etmiş fark ettiyseniz. bin dört yüz elli üç ile bin dört yüz seksen bir arasındaki farka baktığımızda kaç sene yaşadığını yirmi bir yaş üzerine bulabilirim. Şöyle çıkartıyorum. on birden üç çıktı sekiz, yediden beş çıktı iki. Yani İstanbul'u fethettikten yirmi sekiz sene sonra vefat etmiş. yirmi bir artı yirmi sekizden de yaşının kırk dokuz cevabında D seçeneği geldiğini söyleyebiliyorum. Gelsin bakalım dört. Bazı maddelerin doğada yok olma süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Gazete iki ile üç ay, meyve artıkları üç ile altı ay, sigara izmariti on iki ile yirmi dört ay, sakız altmış ile üç yüz ay. Buna göre tabloda verilen maddelerden aynı anda doğaya atılanlardan hangileri bir buçuk yıl sonra tamamen yok olur demiş. bir buçuk yıl sonra gazete kesin, meyve artıkları kesin ama bu sigara izmariti ile ilgili tam bir şey söyleyemem çünkü bir buçuk yıl üç bölü iki çarpı on ikiden kaç ay yapmış oluyor? on sekiz ay. Bunlar on sekiz ay, sakız kesin olmayacak. Bunu direkt atabiliriz. Gazete ve meyve artıkları cevabın doğru cevabın A seçeneği olduğunu söyleyecek. Sigara kesin değil. Çünkü on sekiz ayın da üzerinde yirmi dört aya kadar süresi var. O yüzden kesin değil.
Gelsin beş. Sedat'ın yaşı bir tam kare sayıdır. on bir yıl sonra Sedat'ın yaşı yine bir tam kare sayıya eşit oluyor. Buna göre Sedat bugün kaç yaşındadır? Bir tam karelere bakalım. Aradaki fark on bir olan hangi iki tam kare var ona bakacağız. bir, dört, dokuz, beş yıl var. on altı, yedi, burada on iki var. on bir tutmadı. on altı, yirmi beş, ha, on altı, dokuz yaş var burada. otuz altı. Ha bak. Bu beşin karesi, bu da altının karesi. Burada yani kaç yıl var arada? on bir yıl var. Bu uyan seçenek. Sedat'ın yaşı bir tam kare sayıymış. Yani on bir yıl sonra da tam sayı, tam kare sayıymış. Benden bugünkü yaşını istediği için cevabın yirmi beş olduğunu da söyleyebiliyorum değerli arkadaşlar. Dikkat edin. Sonraki yaşta otuz altı yanında seni bekliyor. Atla beni diye, atla beni, atla beni diye. Gelsin altı. iki bin on dokuz yılındayken yaşını hesaplayan biri yetmiş altı yaşında olduğunu hesaplamıştır. Bu kişi yaptığı işlemi kontrol ederken doğum yılındaki birler ve onlar basamaklarının yerini yanlışlıkla değiştirdiğini fark ediyor. Buna göre bu kişinin gerçek yaşı kaçtır? Şimdi bakalım bir. iki bin on dokuzda yetmiş altı sene çıkartıyorum. üç, dört, bin dokuz yüz kırk üç. Ama doğrusu, doğrusu ne olacak? Doğrusu bin dokuz yüz otuz dört olacak. Aradaki fark ne? dokuz sene var. O zaman şimdi zaten yetmiş altı yaşındaysa daha erken doğduğu için gerçek yaşamda yetmiş altı ile dokuz topladığımızda şimdiki gerçek yaşının seksen beş yaşında olduğunu da söyleyebiliriz. Gel bakalım yedi. Yukarıdaki adları verilen apartmanlardan komşu iki apartman iki yıl arayla yapılmıştır. Günkaya Apartmanı bin dokuz yüz seksen altı yılında yapıldığına göre aşağıdaki yıllardan hangisi Öztürk Apartmanı'nın yapım yılı olamaz demiş. Ya ileriye doğru gideceğiz ya geriye doğru gideceğiz. Komşu iki apartman. Hmm. Şimdi bu seksen altı ise bu Yiğit Apartmanı ya seksen dört ya da seksen sekiz. seksen dört ise İşçen Apartmanı ya seksen iki ya seksen altı ya doksan ya da seksen altı çıktı gene nedense. Tamam. O zaman buraya baktığımızda ya bin dokuz yüz seksen ya bin dokuz yüz seksen dört. seksen altıya bakarsak iki sene önce bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz seksen sekiz. seksen altı tekrar bakmayacağım. doksana baktığımızda ya seksen sekiz ya da doksan iki. Farklı olanları şöyle bir alalım. seksen, seksen dört, seksen sekiz, doksan iki. Burada seçeneklerden hangisi yok? doksan yılı yok. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Diğerlerinin hepsini tek tek aşama aşama bulduk. iki yıl olduğu için önce mi sonra mı yapıldığı belirtilmemiş. O yüzden hem önceyi hem sonrayı düşünmek zorundayız.
Gel sekiz. üç kardeşin yaşları çarpımı yüz yetmiş beştir. Bu kardeşlerden ikisinin ikiz olduğu bilinmektedir. Buna göre üç kardeşin yaşları toplamı kaçtır? Hemen asal çarpanlarına bakalım. üç beşe bölünüyor. Ne gelecek? otuz beş. beşe bölünüyor. yedi, yedi. Yani beş, beş, yedi olacaklar. O zaman yaşları toplamı on yedi. Cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Zaten çarpanlar bana direkt bunların ikiz olduğunu, çünkü aynı yaşta olduğunu anladım ya. Ne kadar zekiyim bak. Oo. Bu bana fazla geldi şimdi. Gelsin dokuz. Yukarıda sayı değerleri verilen taşlar bir uygarlıkta kişilerin yaşlarını ifade etmelerini sağlıyordu. Örneğin yedi yaşındaki birinin yaşı, bakın burada bir tane sarı beş, iki tane bir, yedi. yirmi altı yaşında birinin yaşı iki tane turuncu, bir tane sarı, bir tane mavi taşlarıyla ifade edilebiliyordu. Buna göre bu kabilede yaşı ile ifade edilebilen biri yaşı ile ifade edilebilen birinden kaç yaş büyüktür demiş. Hemen bulalım. Şurası zaten otuz artı beş artı bir, otuz altı. Burası on, burası iki, on iki. Aradaki fark otuz altıdan on iki çıkarttığımızda yirmi dört. E seçeneği doğru cevap olarak gelir deriz. Gelsin on. Mısır'ın Gize şehrinde bulunan Keops piramidi milattan önce iki bin beş yüz altmış yılında inşa edildi. dört bin beş yüz elli dokuz yıllık Keops piramidini her yıl milyonlarca kişi ziyaret etmektedir. Buna göre Keops piramidi hakkında verilen bu bilgiler hangi yıla aittir demiş. Şimdi dört bin beş yüz elli dokuzdan, çünkü bakın iki bin beş yüz altmış, sıfır ve şu andaki yaşımız x var. Zaten biz iki bin beş yüz altmış çıkarttığımızda buradaki mesafeyi ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Çünkü sıfıra gelmiş olacak sistem. dokuz. on beşten altı çıktı dokuz. Ee, buradan yine dokuz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu bilgiler verilmiştir. Çok güzel bir piramit Keops. Yani çok önemli. İçerisinde çok fazla değişik bilgiler var. Mutlaka iyi kaynaklardan araştırmanızı tavsiye ederim boş zamanlarınızda. Ve geldik yaş probleminin son sorusuna. iki bin üç yılında evlenen Gökhan ve Yağmur'un evlendikleri yıldaki yaşlar toplamı ellidir. Yıllara göre Gökhan ve Yağmur'un çocukları doğmamışken, bir çocukları varken ve iki çocukları varken yaşlar toplamını gösteren sütun grafiği aşağıda verilmiştir. Bu çiftin çocuklarından büyük olanı iki bin on yılından önce, küçük olanı ise iki bin on yılından sonra doğmuştur. Buna göre hangi yılda büyük kardeşin yaşı küçük kardeşin yaşının ilk katı olacaktır demiş. Şimdi iki bin üç yılında yaşlar toplamı elliymiş. Tamam. Arada kaç yıl var burada? Arada kaç yıl var? yedi yıl var. yedi yıl varsa, sonuçta yedi yıl varsa kadın ve erkek yedişer yaş büyüyecekler. elli artı yedi artı yedi. Ne olacak? Buradaki yaş toplamları altmış dört. Ama burada kaç yaşındaymış? altmış dokuz. Yani çocuk iki bin on yılında beş yaşında olacak. Yani çocuğun doğum tarihi, birinci çocuk, birinci çocuk, birinci çocuğun doğum tarihi iki bin beş. Tamam diyoruz. iki sene sonra olmuş. Sonra üç kişi var artık altmış dokuzdan. Buradaki yaş farkı beş. altmış dokuz artı buradaki üç kere beş ne yapar? on beş yapar. seksen dört yapıyor. Ama buradaki yaş seksen altı. Yani iki yaş ek gelmiş. O da ikinci çocuğun iki sene önce, iki bin on beşten iki sene önce iki bin on üçte doğduğunu bana söyleyecek. Yani birinci çocukla ikinci çocuk arasında sekiz yaş fark var arkadaşlar. Küçük çocuk x ise büyük çocuğa x artı sekiz yaş verebiliriz. Hangi yılda büyük kardeşin yaşı, yani x artı sekiz, küçük kardeşin yaşının ilk katı olacak iki x demiş. Buradan x'in sekiz yaşındayken yazarsak burada sekiz ve on altı topladığımızda iki bin on üç ile sekizi topladığımızda iki bin yirmi bir, isterseniz iki bin beş ile on altıyı toplayabilirdiniz. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Çok güzel bir soruyla yaş problemlerini bitirdik. Bundan sonra sırada arkadaşlar işçi problemleri var. Zaten problemler bittikten sonra daha hızlı gideriz. Fonksiyon, mantık, kümeler ve benzeri kısımlar var. Problemler bizi burada biraz oyalayacak. beş ya da altı tane fasikül ve kitap çekimi devam ediyor şu anda. Yoğun bir tempoda da okul, diğerleri ve benzeri birçok çalışmamız var. Yani iş biraz yoğun ama ara tatil bize ilaç gibi gelecektir diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.